Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena. Kıymetli kardeşlerim, Haris el Muhasibi rahmetullahi aleyhin Risaletül Müsterşidin isimli eserinden okumaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz dersimizde Haris el Muhasibi rahmetullahi aleyhin bize kendi manevi tecrübelerinden nakille söyledikleri hususlar vardı. Onları sizlere tercüme etmeye çalıştık. Hatırlayacaksınız, orada şunu söylemişti. Şunu gördüm ki kalbe giren bütün belaların temel sebebi fuzuli işlerdir. Bunun temel sebebi de dünyaya cehaletle dalmak ve ahireti unutmaktır. Kurtuluş yolu ise nedir? Veranın bir gereği olarak şüphelileri terk etmek. Böyle başlamıştı metnimiz. Orada zikredilmesi daha uygun olacaktı ama sohbetimizin, dersimizin başında zikretmiş olmak açısından da kıymetli olacağını düşündüğüm için burada İmam Ebu Hanife Hazretlerinin yaşadığı bir hususu bize İbn Hacer el-Heytemi naklediyor. El-Hayratul Hisan fi Menakibil İmam Ebi Hanife en-Nu'man isimli eserinde. Orada nakledildiğine göre İmam Ebu Hanife Hazretleri bir ortağına bir miktar mal gönderiyor ki bunları sat diye. Bu mallarda da bir takım kusurlar varmış ama o kusurlarıyla birlikte satılabiliyor. Fakat ortağına da sıkı sıkı tembih ediyor. Bak, satarken bunların kusurlarını söyle diye sıkı sıkı tembih ediyor. Fakat adamcağız satıyor, lakin kusurlarını söylemeyi unutuyor. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh satışı öğrendiğinde epeyce bir para elde edildiği için kusurlarının söylenip söylenmediğini soruyor. Ortağı söylemediğini ifade edince hem o ortakla artık işi kesiyor, bir daha onunla iş yapmıyor. Hem de bu ticaretten elde edilen bütün parayı, ki burada verilen bilgiye göre 30 bin dirhem, Bakın, aklınızda şöyle formüle edin. Malumunuz zekatta gümüş üzerinden zekat verilirken geçmişteki değerleriyle günümüzdeki değerini kıyaslamayalım. Biz sadece bir bilgi vermek açısından söylüyoruz. Çünkü fıkhi olarak onun değerlendirmelerini hocalarımızdan zaten dinlersiniz veya okursunuz. Gümüşte nisap 200 dirhem. Elde ettiği para İmam Ebu Hanife Hazretlerinin 30 bin dirhem. Yani bir zekat zenginliğinin 1500 katı. Bir zekat zenginliğinin 1500 katı bir parayı hiç dokunmadan elinden çıkarıyor. Yani işte bu hakikaten kolay kolay yapılabilecek bir iş değil. Biz olsak ne yaparız? Ya bunun ana parası bari şöyleydi, şu böyleydi deyip bir şekilde kendimize yontmaya çalışırız. Ama İmam Ebu Hanife Hazretleri bu işin içerisine kul hakkı girdiğini düşünerek ki o dönemin şartlarında kimlere satıldı, onların bulunması, tekrar o malların iadesi, parayı verme vesaire bunların hiçbirisi olamayacağı için imkansızlıktan dolayı İmam Ebu Hanife Hazretleri onların tamamını, o paranın tamamını elinden çıkarıyor değerli kardeşlerim. Biz şuraya geldik. Bismillah. Evet. وَوَجَدْتُ أُصُولَ الْفُضُولِ الْمُتَحَرِّكَةَ مِنَ الْقَلْبِ تَظْهَرُ عَلَى السَّمْعِ وَالْبَصَرِ وَاللِّسَانِ وَالْغِذَاءِ وَاللِّبَاسِ وَالْمَسْكَنِ. Kalpte yer eden bu fuzuli işlere meyil hali, onun etkisi nerelerde ortaya çıkar? Kulakta, bakışta, dilde, gıdada, giyimde ve meskende, barınma yerinde ortaya çıkar bu fuzuli işler. Bakınız burada Haris el Muhasibi Hazretleri bize haram olanı anlatmıyor. Haram olandan zaten mümin olarak vazgeçeceksiniz. Ondan hiç yanaşmayacaksınız. Bu zaten bilinen bir şey. Fakat ahlaklı, erdemli, faziletli bir mümin olmak istiyorsanız o zaman bu fuzuli olanlardan da uzak durmanız lazım diyerek bize tavsiyelerde bulunuyor. Ve diyor ki فَفُضُولُ السَّمْعِ يُخْرِجُ اِلَى السَّهْوِ وَالْغَفْلَةِ. Boş dinleyişler, gereksiz dinleyişler, gereksiz sözlere kulak kabartmalar, onları dinlemeler ne yapar? Unutkan, sehve ve gaflete, unutkanlığa ve gaflete, dalgınlığa ve gaflete sebep olur. Boş dinlemeler.
Ve fudulul basari, boş bakışlar, gereksiz ibretten yoksun bakışlar, yuhricu ilel gafleti vel hayrati, şaşkınlığa ve gaflete sebep olur. Ve fudulul lisani, boş konuşmalar. Konuştuğunda Allah'tan bahsetmiyor, kitaptan bahsetmiyor, dünyasına, ahiretine faydası olacak sözler söylemiyor. Ya boş lakırtı olduğunda o zaman bu ne yapar? Yuhricu ile tezeyyudi vel bid'ati. Söze yalan katmaya, böyle avurdunu şişire şişire ne güzel konuşuyor desinler diye boş sözler söylemeye ve bid'at sözler söylemeye yol açar. Ve fudulul gıdai yuhricu ile şerahi ve ragbeti. Gereğinden fazla gıda, lüks gıda, bu da ne yapar? Kişiyi oburluğa, açgözlülüğe yol açar. Ve fudulul libasi yuhricu ilel mübahati vel huyala. Giyside aşırılık, gereksiz giysiler, bu da başkalarına karşı övünmeye, böbürlenip kibirlenmeye yol açar. Ve fudulul meskeni yuhricu ilel israfi vel fahri. Barınmada, evde aşırıya gitmeler ise kişiyi israfa, yine başkalarına karşı kibirlenip böbürlenmeye yol açar diyor Haris el Muhasibi Hazretleri. وَاَعْلَمْ اَنَّ حِفْظَ الْجَوَارِحِ فَرِيضَةٌ وَتَرْكُ الْفُضُولِ فَضِيلَةٌ. Bakın bize burada ölçüyü verdi Haris el Muhasibi Hazretleri. Kişinin azalarını haramdan koruması farzdır, ferizadır. Haramdan korunacak. Fuzuli olanları terk etmesi ise fazilettir, bir erdemdir. Zorunlu olarak terk etmemiz gereken şeyler haramlar. Ama terk edilse güzel olur denilen şeyler ise o fuzuli işler ve onları terk etmekte bir erdemli mümin hasleti, ahlaklı, güzel mümin hasleti olarak önümüze konuluyor. وَالتَّوْبَةُ قَبْلَ ذَٰلِكَ فَرِيضَةٌ. Bunların hepsinden evvelde farz olan nedir? Tevbedir. Cenab-ı Hakk'a yönelmedir. İstiğfardır. Şimdi Cenab-ı Hak'tan af dilemek ve Mevlamıza tevbe etmek.
Her ikisi de aynı manada ya diye düşünelim tevbe ve istiğfarı. Arada bazı inceliklerden bahsediyor alimlerimiz. İstiğfar geçmişte işlenmiş günahlar için af dilemek, tevbe ise ileriye dönük günahlar için günaha düşmeme gayreti sarf etmek manasında olduğunu, böyle bir fark olduğunu dile getiriyorlar. Ama her halükarda kişinin yaptığı veya yapacağı yanlış için pişmanlık duyması, Mevlamıza dönmesi, ondan af dilemesidir. Tövbe. وَقَدْ فَرَضَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Tövbeyi Cenab-ı Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farz kılmıştır. Bakınız burada Haris el Muhasibi Hazretlerinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın farz koyma yetkisini de çok net bir şekilde benimsediğini bizlere gösteriyor. Bazı kimseler konuşuyor. Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müstakillen haram helal koyma yetkisi yokmuş gibi, haşa. O da şaridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da teşri koyma yetkisi vardır. Bu ayetlerle, hadislerle zaten sabit bir husus. İnkar kabil değil. Haris el Muhasibi Hazretleri de onu söylüyor. وَقَدْ فَرَضَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Bunu, tövbeyi Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farz kılmıştır. Fekale celle zikruh. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allahu Teala'ya nasuh bir şekilde tevbe edin. Nasuh tevbe nedir? Nasuh Arapçada nasaha fiili balın süzme hale getirilmesi, şeyinden, peteğinden ayrıştırılıp saf, tertemiz, süzme bal hale getirilmesidir. Yani kişinin tevbesi de böyle saf, tertemiz, katıksız olacak. Ya da öyle bir tevbe edecek ki o tevbesi ona nasihatkar olacak. Ya kardeşim bak, sen böyle böyle tevbe etmiştin diye o tevbesi hep yadında kalacak. Tevbesi nasihatçisi olacak tabiri caizse. Ve ma'na nasuhan, buradaki nasuhtan kasıt nedir diye Haris el Muhasibi Hazretleri mana verirken şunu diyor. Terkul avdeti fîmâ tâbe minhul abdu ila rabbihi. Kulun kendisinden uzaklaşıp Rabbine tevbe ettiği hususlara bir daha dönmemesidir. İşte günaha bir daha dönmemektir diye bize nasuh tevbeyi tarif etmiş Haris el Muhasibi Hazretleri. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurdu. Burada Haris el Muhasibi Hazretlerinin naklettiği hadisi şerifle ilgili bazı değerlendirmeler yapılıyor. Fakat biz daha önce de dile getirdiğimiz gibi Haris el Muhasibi Hazretleri Ahmed İbni Hanbel rahmetullahi aleyh ile aynı dönemde yaşamış bir alim. Dolayısıyla kendisine gelen rivayetleri senetsiz bir şekilde zikretmiş olabilir. Bu mümkündür. Ona gelen bu rivayet başka hadis müelliflerince derlemelerine alınmamış olabilir. Allahu alem. Biz mana üzerinde yoğunlaşmaya gayret gösterelim. Şöyle buyruluyor hadis-i şerifimizde Haris el Muhasibi Hazretlerinin naklettiği: Ya eyyuhen nasu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ey insanlar, tubu ila rabbikum kable en temutu. Ölmeden evvel Rabbinize tevbe edin. Ve tekarrabu ilallahi bil amelis salihi min qabli en tuşgalu. Çeşitli meşgalelerle başınız ağrımadan evvel, tabiri caizse, siz meşgalelere boğulmadan evvel salih amellerle Rabbinize yaklaşma gayreti içerisinde olun. Burada tevbe etme emri müminlere ve insanlara yönelik olduğu için emir de farziyet ifade edeceğinden dolayı Haris el Muhasibi Hazretleri tevbe etmeyi her şeyin evvelinde, başında bir farz olarak görüyor. Peki biz tevbeyi başka alimlerimizin sözlerinde nasıl görüyoruz? Mesela Sehel İbni Abdullah Tüsteri rahmetullahi aleyh diyor ki tevbe, manalarını söyleyeceğim kullandığım kelimelerin. Tevbe, nedamet, ikla, mezmum hareketlerden memduh hareketlere tahavvüldür diyor. Nedamet pişmanlık demek. İkla böyle kesip atmak, kökten vazgeçmek. Mezmum hareketlerden, yani şeriat tarafından zemmedilen, hoş görülmeyen, yerilen hususlardan, hareketlerden memduh hareketlere, övülen, Cenab-ı Hakk'ın övdüğü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övdüğü hareketlere dönüştür, dönüşümdür. Demek ki tevbe ile pişmanlık olacak, kökten bu işlerden vazgeçme olacak ve şeriatın, dinimizin kötü gördüğü hareketleri bırakıp güzel hallere dönüşmek olacak. Susi Hazretleri diyor ki tevbe er-rucu'u amma zemmehu'l ilmu ila ma medahahul ilmu. İlmin yerdiği işleri, düşünceleri, fiilleri, duyguları, ne derseniz bunlara terk edip ilmin methettiklerine yönelmektir. İlim de nedir? İşte Cenab-ı Hakk'ın kitabı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Burada zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tevbeyi tanımlarken tevbe pişmanlıktır, nedamettir buyuruyor. Nedamet niye tevbedir? Çünkü iki duygu verir pişmanlık kişiye. Ya geçmiş günahlardan dolayı içi yanar. Ya ben bunu nasıl yaptım diye o günahtan pişmanlık duyar, içi yanar. Veya gelecekte günah işlemeye karşı bir niyeti olursa bu niyeti ortadan kaldırma gayreti içerisinde olur o pişmanlığın tesiriyle. Biz nelerden peki tevbe edeceğiz? Bir defa günahlardan, yani işlemiş olduğumuz, aklımıza gönlümüze gelen günahlardan, haram olan eylemlerden. İkincisi gafletimizden, dalgınlığımızdan, Cenab-ı Allah'ı zikretmeyi unutmuşluğumuzdan. Bir de bazen güzel işler yapmış olabiliriz. O güzel yaptığımız işleri ne güzel de yapmışım gibi böyle bir gurura kapılacak olursak Allah muhafaza, bu duygumuzdan bile tevbe etmemiz gerekecektir. وَلَا تَصِحُّ التَّوْبَةُ اِلَّا بِأَرْبَعَةِ اَشْيَاء. Tevbe de ancak dört şey ile sahih olur. Nedir onlar? Hallu ısraril kalbi alel muavedeti. Tekrar günaha dönme ısrarını, kalpteki tekrar günaha dönme ısrarını ortadan kaldırmak. Vel istiğfaru bin nedemi. Pişmanlıkla Rabbimizden af dilemek, istiğfar etmek. Ve raddut tebiati vel mazalimi. Başkalarının üzerimizdeki haklarını, varsa zulmettiğimiz kişilerin olur Allah muhafaza haksızlıkların telafisi için helallik alınması. <coughs> Ve hifzul cevarihi minel havasis seb'i. Azalarımızı özellikle işte bu burada 7 havas duyu organını muhafaza etmektir. Demek ki tevbenin sahih olması için bu dördü esas. Nedir o azalarımız? Bunların her biri üzerinde tek tek durulacak inşallah. Şimdi Allah nasip ederse bitireceğiz.
Nedir o azalar? Kulağımız, sem' vel basar gözümüz, vel lisan dilimiz, ve şem burnumuz koklama, vel yedeyn ellerimiz, vel ricleyn ayaklarımız, vel kalp ve kalbimiz. Ve huve emiruha. Zaten bütün bu azaların emiri de başı da kalptir. İşin başı da zaten orasıdır. Ve bihi salahul cesedi ve fesaduhu. Cesedin de dinin de demişti Haris el Muhasibi Hazretleri. Salih olması veya düzgün olması veya bozulması da bu kalp ile olur. Ve kad cealallahu ala kulli carihatin emran ve nehyen ferizeten minhu. Cenab-ı Allah bütün azaları için farz olarak bazı emirler ve yasaklar belirlemiştir. Yani yerine getirilmesi zorunlu, kaçınılması zorunlu hususlar belirlemiştir. وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا سَعَةً وَإِبَاحَةً. Bunların arasında da bazen geniş bir alan bırakmıştır ki, mübah bir alan bırakmıştır ki, terkuha fadiletun lil abdi. Bunların bir kısmının terki, bunları terk etmek kul için bir fazilettir. Son cümlesinde yine bize Haris el Muhasibi Hazretleri şunu demiş oluyor. Azalarımızın her biri için Mevlamızın bize belirlediği bir takım emirler ve yasaklar var. Bir de genişlik alanı var. Mübah alan var. O farz olanlarda zaten riayetkar olacağız. Lakin o mübah olan alana girmemek de mümin için, kul için fazilettir diye bize ifade ediyor. Allah nasip ederse önümüzdeki dersimizde de inşallah bu kalpten başlayarak diğer azaların vazifeleri nelerdir? Onlarla ilgili Haris el Muhasibi Hazretlerinin öğütlerini dinlemeye devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.